Sen beni sevmekten gidince ben bana borçlu kaldım. Ya sen bana fazla geldin ya ben sana az kaldım. Gitme bir adım öteye gülüm. Bir adım da gurbet olur. Gitme bir nefes öteye gülüm. Her nefes hasret olur. Aşk yasaklandı artık halka açık yerlerde. El tutmak yol açıyor diye hesapsız. Susmalarla kaldırdık tüm tutuşmaları. Yasak kelime oyunu yapmak. Yalan söylemek mecburi ve serbest ayyuka çıkmak. Artık yağmur sonraları toprak kokmak yok. Tomurcuklanmak günah. Ve bir insan gözü yüzünden 100 gün ard arda uyumamak. Kimse ölmesin diye. Kimsenin aklında her sevdalı verdiği sözü geri alacak. Güneşi, ayı, hatta hiçbir tabiat olayı şahit gösterilmeyecek hiçbir sevdaya. Ne deniyorsa onu atacak kalp. Ve süresi 24 saate çıkarılacak meskun mahallerde ağlamadı. Sen sesini alıp gidince ben burada dilsiz kaldım. Ya sen bana fazla geldin ya ben sana az kaldım. Gitme bir adım öteye gülüm. Bir adım da gurbet olur. Gitme bir nefes öteye gülüm. Her nefes hasret olur.